Tegsoft'ta sesli kampanya oluşturmak hızlı ve verimlidir. Adım adım süpervizörlerin nasıl yapabileceğine bakalım. Süpervizör olarak giriş yapın ve uygulamalar menüsünden sesli kampanya yöneticisi sekmesini açın. Yeni bir kampanya oluşturmak için artı simgesine tıklayın. Kampanya adını, türünü, arama modunu ve çağrı profilini girin. Tarih ve saat koşullarını belirleyin, kampanyayı kaydedin ve temsilcileri filtreleyerek atayın. Daha sonra kapanış nedenlerini filtreleyip kampanyaya ekleyin. Kişileri eklemek için kampanyadaki kişiler sekmesine gidin ve Excel dosyasından içe aktar butonuna tıklayın. Bilgisayarınızdan dosyayı seçin, kişileri etkinleştirin ve kampanyayı kaydedin. Sesli kampanyanız artık kullanıma hazır.